Tükenmişlik sendromu özellikle yoğun stres, aşırı sorumluluk, duygusal baskı ve uzun süreli yorgunluk sonucunda oluşan fiziksel, zihinsel ve duygusal çöküş durumudur. Genellikle iş ortamında ortaya çıksa da ev yaşamı, eğitim hayatı veya sosyal sorumluluklar da buna neden olabilir. Belirtileri nelerdir? bir. Sürekli yorgunluk ve enerji düşüklüğü, hiçbir şey yapmasanız bile kendinizi tükenmiş hissedersiniz. iki. Motivasyon kaybı, sevdiğiniz işleri bile yapmak istemezsiniz. Her şey anlamını yitirmiş gibi gelir. üç. Duygusal çöküntü, ani ağlamalar, sinirlilik, umutsuzluk hissi. dört. Odaklanma sorunları ve unutkanlık, zihinsel performans düşer, basit şeyleri bile hatırlamak zorlaşır. beş. Fiziksel belirtiler, baş ağrısı, mide sorunları, uyku problemleri gibi psikosomatik etkiler. Tükenmişlik sendromunun nedenleri. bir. Aşırı iş yükü ve uzun çalışma saatleri, bitmeyen işler, sürekli yetişmesi gereken görevler. iki. Takdir edilmemek veya değersiz hissetmek. Emeklerin görünmemesi kişide değersizlik duygusu yaratır. üç. Sürekli erişilebilir olma baskısı, telefon, e-posta, mesaj. Zihinsel olarak hiçbir zaman çıkış yapamamak. dört. Rol belirsizliği veya hedefsizlik, ne yapacağınızı ya da ne için yaptığınızı bilmemek. beş. Kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmek, hep başkalarına yetmeye çalışmak, kendini unutmak. Çözüm yolları. Tükenmişlikten nasıl kurtulunur? on. Dur ve fark et, tükenmişlik yaşadığını kabul etmeden çözüm olmaz. Kendini dinle. Du. Zaman yönetimi öğren. Her şeye yetişmeye çalışmak yerine öncelik sıralaması yap. Hayır demeyi öğren, sınır koymak, tükenmemek için hayati önem taşır. Destek al, bir terapist, koç ya da güvendiğin biriyle duygularını paylaşmak iyileştiricidir. Fan. Kendine vakit ayır, yürüyüş, kitap, sessizlik, meditasyon. Günde sadece on beş dakika bile olsa sadece sana ait olsun. Ekstra öneri. Uyku düzenini koru, sağlıklı beslen, sosyal bağlantılarını güçlendir. Gerekirse tatil veya ara ver, fiziksel egzersizi ihmal etme. Özetle tükenmişlik başarısızlık değil, sınırların ihlaliyle gelen bir alarmdır. Kendini duymaya, yavaşlamaya ve yeniden denge kurmaya izin verdiğinde bu süreçten çok daha güçlü çıkabilirsin. Yaşamın her alanında birçok kişi tükenmişlik sendromu yaşıyorum diyor. Hızlı yaşam tarzı tükenmişliği arttırıyor. Tükenmişlik sendromu yoğun iş stresiyle ortaya çıkan bir durumdur. Bitkinlik, sinizm ve azalmış profesyonel yeterlilikle karakterizedir. Peki tükenmişlik sendromu nedir? Uzun süreli stres, fiziksel ve duygusal bunalıma yol açar.
Genellikle iş-yaşam dengesizliği, yoğun çalışma ve baskı ile ilişkilidir. Kişisel ihtiyaçların karşılanmaması tükenmişliği tetikleyen faktörlerdendir. Tükenmişlik belirtileri çeşitlilik gösterir. Sürekli yorgunluk hissi, işe karşı ilgi kaybı, performans düşüklüğü gibi belirtiler sıklıkla görülür. Duygusal dalgalanmalar, uykusuzluk, sosyal izolasyon ve sağlığın bozulması da dikkate alınmalıdır. Tükenmişlikten kurtulmak için birkaç strateji vardır. İş-yaşam dengesini sağlamak, zaman yönetimine dikkat etmek önemlidir. Stres yönetiminde meditasyon, yoga ve nefes egzersizleri faydalı olabilir. Düzenli fiziksel aktivite enerjinizi artırır ve stresi azaltır. Ayrıca sosyal destek almak duygusal açıdan rahatlatıcıdır. İlaç kullanımı nadiren ihtiyaç duyulur. Durumun ciddiyetine göre bir uzmana danışmak en uygun yaklaşımdır. Tükenmişlik hissinin nedenleri karmaşıktır. İş yükü, olumsuz ilişkiler, mükemmeliyetçilik bu durumu kötüleştirebilir. Kişisel ihtiyaçlara dikkat etmek de önem taşır. Sonuç olarak yetişkinlerde tükenmişlik sendromu yaygın bir sorundur. Ancak doğru destek ve farkındalık ile üstesinden gelmek mümkündür. Kendinizi tanıyın, stresinizi yönetin ve yaşam tarzınızı gözden geçirin. Şimdi harekete geçin ve tükenmişlik hissiyle mücadele etmeye başlayın.